Abi, sadece şu koridorun sonundaki odaya bakmadık.
Kesin oradadır zaten. Başka nerede olacak? Yavaş ve sakin. Çok dikkatli olun.
Nerede lan bu adam?
Nereye kayboldu abi?
Allah kahretsin, yürü!
Sakın kaçırmayın kertenkeleyi.
Patron, kertenkele kaçtı.
Kahretsin.
Patron, polisler geliyor.
Toplanın, çekiliyoruz.
Kaçıyorlar lan, yakalayın şu y***ları.
Çekiliyoruz, yürü.
Düşün peşlerine. Koşun. Koşun ulan.
Baksana benim. Ya
Ha?
Abi bu kadını depoda buldum.
Ulan salak be! Ne yapıyorsun lan? Ha? Kadına silah doğrultulur mu lan? Melis Hanım kusura bakmayın ya.
Ahmet nerede? Ne yaptınız ona?
Ahmet mi? Ahmet kim ya? Sana ne oluyor lan salak?
Melis, sen bana yalan söyledin. Ve senin yüzünden Ziya'yı kaçırdılar. Kenan Bey, Kenan Bey Ziya'yı gördünüz mü?
Zehra Hanım. Ziya mı? Hangi Ziya? Siz bizim rahmetli Ziya Hoca'dan bahsediyorsunuz.
Ziya ölmedi, Kenan Bey yaşıyor.
Ne diyorsunuz ya?
Al bunları, al, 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 al! Eller yukarı, kıpraşmayın!
Ha, bir bu eksikti. Bu nereden çıktı gene ya?
Melis Hanım, Zehra Hanım. Deli Kenan, Yarmanamık, Şenbak.
Levent.
Evet tabii ki. Ya sizin burada ne işiniz var?
Alo Melis.
Ahmet iyi misin?
İyiyim. İyiyim ama sorma neler geldi başıma ya.
Ya kurtuldun mu onların elinden?
Kurtuldum, kurtuldum. Sen nereden biliyorsun ya?
Seni kaçırırlarken gördüm.
Gördün mü? Allah Allah, nasıl ya?
Ahmet onu bunu bırak da iyi misin? Neredesin?
Korkma, emniyetli bir yerdeyim. Telefonumu da aldı şerefsizler. Bir kulübenin tekinden arıyorum seni. Şimdi karakola gidip şikayet edeceğim zaten.
Ahmet sakın karakola gitme. Ahmet!
Tamam, ben sonra ararım seni yine, tamam? Hadi görüşürüz.
Ya Melis Hanım, Zehra Hanım burası tehlikeli bir yer. Ben sizi alayım eve götüreyim. İyisiniz değil mi? Haydi gelin benimle. Haydi. Ben sizi araçta bırakırım hemen. Araç var bizim. Sok lan silahını beline. Sok! Bak sizi bir daha karşıma çıkmış halde görürsem yemin ediyorum çektiririm merkeze. Dön lan önüne. Ne bakıyorsun? Kırı.
Lan bu nasıl bir konuşma şeklidir ya? Bu nasıl bir konu? Bunlara konuşmayı öğretmiyorlar mı ya? Ya yürüyün anasını satayım ya. Yürüyün.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.